Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeniz var.
Evet.
E, sistemle ilgili eleştirileriniz vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir sistem revizyonu önerisi mi yapacaksınız? Ya da parlamenter sisteme geçiş, geç, geçiş için önerilerinizi sunacak mısınız? Görüşmenizde sistemle ilgili nelere değineceksiniz?
Yani tabii şu anda konuşmanın, görüşmenin ne mahiyette olacağını kestirmek mümkün değil ama epey bir uzun zamandır, yani ta geçen referandumdan beri bir görüşmemiz olmadı Sayın Cumhurbaşkanı'yla. E, elbette bazı endişelerimizi gündeme getireceğiz. Bugün burada da dile getirdiğim konular bunlardan bazıları. Ee, biz bugünkü sistemle ilgili kanaatlerimizi geçen sefer e, çok e, kesin bir şekilde ifade etmiştik. O zaman bu sistemle ilgili yapılan çalışmaları bize uzmanlarını göndererek anlatmışlardı. Yani bize iki, üç, dört saatlik neredeyse zaman ayırdılar. Ama tatmin olmadık. Biz e, bugünkü haliyle denetlenemeyen bir başkanlık sisteminin doğru olmadığı kanaatindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada farklı kanaati var. O seçimleri bir denetleme olarak görüyor. Beş yılda bir vatandaşın önüne gidiyoruz. O da tercihini belirliyor. Bu denetleme değil. Seçim başka, denetleme başka bir şey. Onun için bu fikirlerimizi de onun kendi düşünceleri nedir? E, karşılıklı olarak e, görüşeceğiz inşallah. Ben bu görüşmeyi zaten daha önceden de söylemiştim. Kendisi de e, Allah rahmet eylesin, Oğuzhan Bey'in vefatı münasebetiyle hem cenaze namazına gelmişti. Orada da ayaküstü kısaca görüşmüştük. Ee, aynı zamanda başsağlığı dileklerinde de bulundu. İnşallah bu görüşmemiz hayırlı neticeler doğurur diye ümit ediyorum. Var mı başka arkadaşlarımızın sorusu? Yok. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.